Vatan yahut Silistre. Namık Kemal'in eseridir. Sahnelenen ilk tiyatrodur. Gönüllü olarak orduya katılan İslam Bey, uzaktan sevmekte olduğu Zekiye ile vedalaşır. Sonradan Zekiye'nin de kendisine büyük bir aşkla bağlı olduğunu öğrenir. Zekiye'nin aşkı öyle büyüktür ki ayrılığa dayanamaz ve erkek elbisesi giyerek gönüllüler takımına karışır. Silistre'ye kadar gider. Silistre'de çatışmalar şiddetlenir. İslam Bey yaralanır ve ona kendini Adem olarak tanıtan sevdiği kız Zekiye bakar. Vay be! Olaylar bu şekilde gelişirken düşman gavuru yenilir. İslam Bey ile Zekiye ise evlenirler.